Hüseyin Bey, İstanbul Mobilya Fuarı'nda Rapsodi markanızda yer aldınız. Sizlerden kısaca markanızı tanıtmanızı isteyebilirim.
Biz Konya'da doksan üçün ikinci yarısında kurulmuş bir firmayız. Bugüne kadar Türkiye genelinde yetmiş civarında bayimiz var. Konya'da üretim yapıyoruz. Buradan lojistik desteği de kendimiz sağlayarak bayilerimize hizmet veriyoruz. Fuarla ilgili de bu kreasyonumuz bizim iki bin yirmi dört yeni kreasyon, fuara özel hazırlanmış bir kreasyon. Burada ne yapıyoruz? Yeni bayilik görüşmelerimizi yapıyoruz. Talepleri değerlendiriyoruz. Bayilerimizi davet ediyoruz. Onlar bu yeni kreasyonu gösteriyoruz. Allah var, çok etkilendiler bu sefer. Çünkü biraz da ortama uygun ekonomik modeller de ürettik. Bunlar tabii insanlar biraz ekonomik sıkıntının olduğu zamanlar para yönünden, yani ekonomik yönden biraz daha uygun ürünlere insanlar yöneliyor. O yüzden de bayilerimizin elini güçlendirmek adına biz de bu modellere yöneldik. Çok da beğenildi. Herkes çok mutlu. Biz de mutluyuz. Fuar güzel geçiyor. Bayilik taleplerimiz de bayağı bir yoğun. Yeni bayilikler oluşturduk. E, biz mutluyuz.
Peki markanızın ihracat kolu var mı? Kaç ülkeye ihracat gerçekleştiriyorsunuz?
Var. İhracatımız var. Genellikle ağırlığımız bu konuyla ilgili Erkan Bakırbaş Bey ilgileniyor ama bildiğim kadarıyla anlatayım. Kuzey Afrika ülkelerine biz ihracat yapıyoruz. Katar, ondan sonra Uzak Doğu'ya yapıyoruz ihracatları. Kıbrıs'ta çok güzel yerlerimiz var. Avrupa'da işte İsveç, İsviçre, Fransa, buralara yapıyoruz ihracatı. Dışarıya şeyimiz var. Tabii Libya'da, Cezayir'de, buralarda tabelalı bayilerimiz var. Lübnan'da tabelalı bayilerimiz var. Buralara ihracat yapıyoruz.
Peki son olarak İstanbul Mobilya Fuarı'nı geçtiğimiz senelere nazaran bu yıl nasıl buldunuz?
Şimdi ben çok dua ettim. Dedim ki ya kar yağmasın da şu uçak seferleri iptal edilmesin diye. Çünkü geçmişte bir yaşadık bunları. Bir günde altı yüz elli yedi yüz uçak seferi iptal edildi. iki üç günde kimse gelmedi. Tabii ki insanlar hazırlanıyor. Maddi manevi beklentiye giriyoruz. Dolayısıyla gelmesi lazım. Kar olmadı. Bu sene hava da çok güzel oldu. Bayağı bir gelenimiz var. Dedim ya, bayilik talepleri oluştu. Yeni bayilikler, netleşen bayiliklerimiz oldu. Onları verdik olmayadığımız yerlerde. Vallahi bu sene biraz daha iyi geldi bana. Hareketli. İnsanlar biraz da tabii işinden memnun kalmadığı zaman arayışa girer. Bilmiyorum, onun da belki etkisi vardır. E, bu sene bayağı bir e, yoğun talep vardı. Memnunuz biz. Marka olarak memnunuz.